Merhabalar arkadaşlar. Kısa bilgilendirici videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz sizlerden de gelen soru üzerine hindilerin kuluçka süresi, kuluçka yumurtasındaki tazelik oranı nedir? Ve kaç günlük yumurtalar kuluçkaya yatırılır sağlıklı bir şekilde? Bu konuyla ilgili kısa bilgilendirici bir video vereceğim. Arkadaşlar, hindiler hala her zaman bahsettiğimiz gibi %10'unu evcilleştiremediğimiz hayvanlar. Bu evcilleştirilememiş gen hattı onlara doğada kalma ve kuluçkaya yatma ve yavrularını çok iyi büyütme yetenekleri vermiştir. Buna istinaden bu durumdan kaynaklanan sonuçlar neticesinde hindiler 36 saat ve 48 saat aralıklarla yumurtladıkları için, yani doğal ortamında bir hindi 20-25 yumurta yaptığında ilk yumurtayla son yumurta arasındaki süre 40 güne kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Biz her zaman için hindi yumurtasını tavuk yumurtası statüsünde değerlendirmememiz gerektiğini söylüyoruz. Çok daha kalın zara sahip. Bu yüzden yani ilk yumurtayla son yumurta arasındaki 40-45 günlük zaman zarfından kaynaklanan bir eksi handikap kesinlikle söz konusu değildir. O yüzden hindi yumurtalarınızı gönül rahatlığıyla 25-30 gün, hatta 35 günlük yumurtalarınızı dahi kuluçkaya yatırabilirsiniz. Evet, bu haftaki kısa bilgilendirici videomuzda sizden gelen soruların cevabı vardı arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.